Baba, ev yapayım mı? Ev yapacağım.
Lego kır.
Kıracağım.
Ama sakın madene gitme yoksa geri gelemezsin.
Nerede ev yapıyorsun? Taşların var mı ev yapsan?
Yok, kıracağım.
Ha, kıracağım.
Koyunu öldüreceğim.
Et yapma, et yapıyorsun. Ya. Koyunu öldürme. O koyun değil o.
Kuzu işte.
Bu şey.
Basılı tutma gerekmiyor mu?
Yok, basılı tutunca ölmüyor. Böyle vuracaksın.
Ama yanına yaklaşmasan nasıl olur?
Hayır. Sert vuracaksın işte. Vuracaksın, bir sürü arka arkaya vuracaksın.
Talha denize girsene bakalım. Bakalım.
Aa, yüzüyor. Yüzünce daha kolay oluyor.
Talha denizden
Aa, öldü. Et çıktı. Bunu ben pişireceğim ama.
Ateş yok ki, nasıl pişireceğim?
Pişireceğim bununla.
Etle ne yapacaksın Allah?
İşte bu çiğ. Bu çiğ et.
Çiğ et.
Dur.
Çiğ etle nasıl şey yapacaksın?
Fırın yapacağım.
Un al. O zaman un alman lazım.
Bak baba, çiçek buldum.
Çiçeği de. Aa, çiçeği.
Aa, 5 tane 7 tane blok oldu. Devam edeceğim.
Bir tane de çiçeği oldu. Güzel bir tane toprak evi yap, tamam mı?
Yapamayacağım.
Hayır, kıracağım.
Aşağı gidiyorsun ama onları alamıyorsun ki. Aşağı alamıyorsun.
Dur alayım.
Kendine aşağı atmış, sana sonra.
Aşağıda kır bir. Şimdi ev yapmak için bir sürü
Nereye ev yapsam? Otları kıracağım.
Yo yo, otları kırma, şey yap. Alan al, koy. Güzel ev yap.
Ben buraya ev Biraz daha blok alacağım sadece. Aha, inek buldum.
İneği öldür.
Hayır. O gofret çıkar.
Abi
Dipten bulacağım bak bak.
İnek kaçtı gitti.
Hey. Öldüreceğim seni. Aha, öldü. Et geldi. 2 tane çiğ et oldu. Çiğ et. Nere? Buraya ev yapacağım. Şimdi blok koy. Buraya da bir tane koy. Kır.
O kadar Lego topladım. Orayı da yıkılıyor. Bir tane blok boşuna harcadım.
İkra önüne bakmıyorsun hiç ha.
Baba balık kim aldı Allah? Çok uzun ya. Çiçeği solo.
Baba bak, bu çiçeği kıracağım.
Ay bu ne ya?
Şuna bak.
Baba görüyor mu?
Gece olunca zombiler geliyor ya. Legoları topla, sana gelmiyor hemen.
Topluyorum.
Hızlı kır, hızlı yap.
Hızlı kırıyorum.
Diğerlerini toplamadım.
Toplayacağım.
Bir de şunu öldür.
At bu at. O benim atım.
O zaman niye öldürüyorsun?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6.
8 tane.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 4, 4,
4 koymuyor. 4, 5,
5, 5, 6.
6.
Topraktan ev yapıyorum. Ama blok yetmedi.
Git topla gel o zaman.
Madene ineyim mi yine?
Hayır. Koyamıyorsun ki.
Koyacağım bak. Baba az blok kaldı.
E git kendine blok topla.
Tamam toplayacağım.
Üstten toprağı üstten kırdın mı topluyor sana.
Şurayı da kırayım.
Köylü evi yapsana, köylü ev.
E ne zaman nereden veriyor sana blok? Ha 5 oldu. Ha inip topla.
Toplayacağım.
Kırdıklarını. Ha. Kırdıklarını toplaman lazım değil mi?
Toplamazsan Lego biter.
Topla arkana bak nereden?
Toplamazsam nasıl gelecek? Başka kırmadım. Bu kadar. Burada kaç tane var?
8 taneydi ya.
1,
8.
2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
2, 3, 4, 5. Tamam.
Burada blok var.
Lego'yu toplasana Lego.
Bak burada.
Bu da blok mu diyoruz, Lego mu? Aa Talha tavuk. Bak batıyor, zombiler gelecek ha.
Kendini zombilerden korumak için mi yapıyorsun?
Hı hı.
Evi.
Evet.
Allah Allah.
Ama çatısını kapat yoksa üstüne merdiven yaparak girerler.
Merdiven yapacağım zaten. Taş bulacağım.
Yapma yapma, bence zombiler gelince merdivenden çıkarlar. Çatıya gelirler, Lego'yu kullanırlar, hemen sürüyorlar. Çakılları bir tercih.
Ha, sen biliyor musun oyunu?
Ha?
Oyunu bilmiyor.
Oyunu biliyorsun.
Biliyorum ama.
Akşam zombi gelmeyecek.
Çatından gelirler, merdiveni koyarlar, aşağı inerler.
Aa, fazla yaptım.
Aa. Yo yo bir şey olmaz, hadi geliyorlar geliyorlar. Tamam. Oha.
Geldiler mi?
Geldi.
Evet bak.
Geldiler.
Öldüreceğim. Sana çiçek vereyim mi zombi?
Kafasına mı vurman lazım? Ne yapman lazım?
Aa, hayır, bir sürü bol bol vuracağım. Bak şimdi öldü. Aa, bir şey çıktı, alacağım.
Et çıktı.
Ha, can gibi bir şey çıkıyor. Dışarı çıkmasan iyi değil miydi?
Hayır, öldüre. Aa, kim vurdu bana?
Kızı.
Zombi. Aa, öldüm.
Sıra bende.
Öldü mü?
Devam ediyor. Öldünüz diyor. Buna bas. Bununla da.